Bilindiği gibi bütün dünya bir salgınla, bir pandemiyle karşı karşıya ve bütün dünya bundan olumsuz etkilenmekte. Dünyada olduğu gibi Türkiye'de bu salgından ve e, salgından hem sağlık açısından hem de ekonomik olarak olumsuz derecede etkilenmekte. E, takip ettiğimiz gibi Sağlık Bakanı her gün Türkiye'deki on bir Mart'tan itibaren Türkiye'deki yeni vaka sayılarını, işte kaybettiği, kaybetmiş olduğumuz yurttaş sayılarını, toplam vaka sayılarını, iyileşen hasta sayılarını her gün açıklamakta. Son günlerde takip ettiğimiz üzere bu vaka sayılarında belli bir azalma olmakta, kaybettiğimiz yurttaş sayılarında azalmalar olmakta, iyileşen hasta sayısı yeni vaka sayılarını geçmekte. Yani bir platodan bahsediliyor, bir e, iyileşmeden bahsediliyor. E, öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. E, bu konuda özellikle pandemiyle, salgınla mücadele konusunda olağanüstü gayret sarf eden sağlıkçı emekçilerimizi, doktorlarımızı, hemşirelerimizi, sağlık emekçilerinin tamamını öncelikle kutlamak istiyorum. Eğer bugün baş edebilir bir şekildeysek şayet biz bu pandemiyle, kuşkusuz ki bu sağlık çalışanlarımızın önemli, çok önemli bir katkısı bulunmaktadır. Bu sayılardaki, verilerdeki, açıklanan verilerdeki, Türkiye'ye açıklanan verilerdeki düzelmeye, normalleşmeye oranla, onunla, onunla paralel bir şekilde hayatımızda da normalleşme adımları atılmaya başlandı. Neler yapıldı? Mesela e, maçlar, Türkiye Futbol Federasyonu e, Türkiye Süper Ligi'ndeki maçları on iki Haziran itibaren oynanabileceğinden bahsetti. Y K S sınavı pandemiden dolayı Temmuz ayına aktarılmıştı. Tekrardan Haziran ayına çekildi. Milyonlarca gencimizi hüsrana uğrattı belki bu haber ama bir normalleşme adımıdır bakıldığı zaman. Otellerimiz şimdiden hazırlanmaya başladı. on birinden itibaren, on bir Mayıs'tan itibaren A V M'ler açıldı. Hatta önünde kuyruklar görmeye başladık. İlk günlerdeki sokaklardaki kalabalık, az sayıdaki insanın yerine artık kalabalıklar oluşturmaya başladı. Ve berberler, elli günden beri kapalı olan berberler ve kuaförler açıldı, hizmet vermeye başladı. Bir, bir yandan normalleşme adımları atılmakta, ancak böyle bir ortamda e, biz Manisa'da, Manisa'nın ilçelerinde ne yazık ki Türkiye'deki eğilimin, Türkiye'deki gidişatın tersine bir havayı yaşamaktayız. Son günlerde Türkiye'dekinin aksine, Türkiye'dekinin tersine Manisa'nın ilçelerinde e, vaka sayılarındaki artışları gözlemlemekteyiz. Sizlere kesin rakamlar veremeyeceğim. Çünkü bu rakamlar e, kesinlikle kamuoyuyla paylaşılmıyor. Milletvekili olarak bizler de, bizlerin de bu rakamlara ulaşması engelleniyor.
Biz de nereden bunu tahmin edebiliyoruz, nereden gözlemleyebiliyoruz? İşte e, doktorlar yapmış olduğumuz sohbetler, hekimlerle yapmış olduğumuz sohbetler, aile hekimleriyle yapmış olduğumuz sohbetler, sağlık çalışanlarından almış olduğumuz e, bilgiler ve sahada e, tanıdıklarımızdan yaşadığımız şehirde, Akhisar'da özellikle e, yaşadığımız şehirdeki almış olduğumuz bilgilerden yola çıkarak şunu söylüyoruz biz de ve özellikle Hayat Eve Sığar uygulaması biliyorsunuz e, var. E, bu uygulamadaki e, güncel verileri ben günü gününe takip ediyorum. Oradan yola çıkarak Manisa'nın ilçelerinde Türkiye'deki gidişatın aksine bir artış olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Aile hekimleriyle konuşuyoruz mesela. on gün önce, on beş gün önce biliyorsun filyasyonu da aile hekimleri yapıyor. yedi aile, sekiz, sekiz hane, sekiz kişiyi takip etmekte olan aile hekimlerimiz şu anda yirmili, otuzlu, kırklı rakamlara ulaşmış durumda Akhisar'da. Şöyle resimlere bakacak olursak, bunlar Hayat Eve Sığar uygulamasındaki e, resimlerimiz. Akhisar'ın mesela otuz Nisan tarihinde Hayat Eve Sığar uygulamasında Akhisar'la ilgili böyle bir görsel vardı. Bu da dün itibariyle, yani on üç Mayıs itibariyle aradan on üç gün sonra çekilmiş olan görsel. Yani bu iki görsele bakıldığı zaman Akhisar'da vaka sayılarında çok ciddi bir artış olduğu gözlemlenebiliyor. Bir ikinci benim takip ettiğim, Manisa'nın bütün ilçelerini takip ediyoruz ama özellikle takip ettiğimiz diğer bir ilçe Soma. Soma'daki bu, Soma'da da şurada görmüş olduğunuz bugün tarihi, bugün itibariyle çekilmiş bir fotoğraf. Bu da otuz Nisan tarihinde çekmiş olduğumuz e, Hayat Eve Sığar uygulamasındaki görsel. Soma'da da Akhisar'dakine benzer bir artış olduğu e, Hayat Eve Sığar uygulamasının görsellerinden de görülmekte. Biz bunu şuna bağlamıştık. E, DİSK'in bir araştırması var. DİSK'in araştırmasında e, şunu söylüyor. E, kendi üyeleri üzerinde yapmış olduğu araştırmada çalışan emekçi kesimde bu hastalığa, Covid virüsüne yakalanma oranı normal diğer yurttaşlarımızın tam üç nokta iki kat daha fazla seyretmekte. Bu da gayet açıklanabilir çünkü Sağlık Bakanımız ısrarla evde kalın dedi. Günler boyunca, aylar boyunca bu on bir Mart'tan itibaren ekranların başına geçip bütün yurttaşlara ısrarla evde kalın demiş olmasına rağmen on bir Mart'tan itibaren özellikle çalışma hayatı, fabrikalar, madenlerde çalışma hiçbir şekilde aksamaya uğramadı.
on bir Mart'tan beri bütün işletmeler, fabrikalar çalışmaya devam etmekte ve özellikle sanayinin fazla olduğu, yoğunlukta olduğu yerler, mesela Akhisar gibi, madenciliğin olduğu yerler, mesela Soma gibi, Zonguldak gibi yerlerimizde de dikkat ediliyorsa bu e, hastalığa yakalanma oranı, hastalığın yayılma hızı diğer yerlere, yerlere göre fark etmekte. Mesela Manisa içerisine bakar, bakacak olursak, Manisa merkezde iki tane ilçemiz var. Birisi Şehzadeler, birisi Yunus Emre. Yunus Emre ve Şehzadeler arasında bile vaka sayılarında farklılıklar bulunmakta. Sanayinin bulunmuş olduğu Yunus Emre bölgesinde vaka sayılarının daha fazla olduğu gözlemle, gözlemlenmekte. Yani bu virüs en fazla ne yazık ki çalışan emekçi kesimlerimizi vurmakta. Akhisar'daki vaka sayılarının fazla olması da organize sanayi bölgesinden ve sanayi tesislerinden kaynaklanmakta. Mesela e, Manisa'daki Sarıgöl ve Alaşehir ilçelerinde bundan on gün öncesine, on beş gün öncesine kadar göre vaka sayıları oldukça az olmasına rağmen Uşak merkezli Sarıgöl'deki ve Alaşehir'deki yurttaşlarımızın bir kısmı Eşme Uşak'taki bir gıda tesisine, bir tavuk tesisinde çalışmaya gidiyorlar. Oradan kaynaklanan e, Sarıgöl'de ve Alaşehir'de vaka sayılarında oldukça artışlar e, gözlenmekte. Ve e, dün basında şunu gördük. Evet, büyük şehirlerde, metropollerde bir e, sönme var, hızda bir azalma var. E, vaka sayılarında bir azalış bulunmakta ama Anadolu'nun birçok yerinde e, dünkü basında bir birçok yerde çıktı. Mesela Batman'da, Kars'ta, Uşak'ta, Düzce'de, Gaziantep'te, Van, Adıyaman ve Zonguldak'ta vaka sayılarında artış olduğu, e, patlamalar yaşandığı basında yer almakta. Aynı şekilde Manisa'nın ilçelerinde de son on gün içerisinde, on beş gün içerisinde vaka sayılarında ciddi artışlar olduğunu bizler de gözlemlemekteyiz. Bu, bu bilgiler ışığında, ışığında, bu bilgiler doğrultusunda aklımıza şu soru gelmekte. Acaba normalleşme adımları atmak için aceleci mi davranılıyor, erken mi davranılıyor sorusu akıllara gelmekte. Ben bir kere daha uyarmak istiyorum. Daha önce de bununla ilgili basın açıklaması yapmıştım. Manisa'nın bazı ilçelerinde, e, Akhisar başta, Soma başta olmak üzere ve diğer ilçelerinde vaka sayılarında artış bulunmakta. Tabii bunları biz e, valilikten doğru bilgi alamadığımız için tam rakam olarak size ne yazık ki veremiyoruz. Biraz evvel bahsetmiş olduğum gözlemlerimizden ve Hayat Eve Sığar uygulamasındaki karşılaştırmalardan biz bu sonuca e, varıyoruz. Akis Manisa'da ikinci bir dalga mı geliyor? Veyahut da Anadolu'da, evet, büyük şehirlerde belki bu hastalık biraz daha gerilemeye başladı ama Anadolu'nun muhtelif yerlerinde Ki gelen rakamlar bizleri endişelendiriyor. İkinci bir dalgayla karşı karşıya mı kalacağız e, sorusu akıllarda e, beliriyor. Ben buradan şunu özellikle istiyorum. E, Manis, başta Manisa valisi olmak üzere ülkemizdeki bütün e, valilikler aynı Zonguldak valinin yapmış olduğu gibi e, günü gününe e, ildeki veyahut da ilçelerdeki rakamları kamuoyuyla paylaşılması gerektiğini düşünüyorum. Eğer bu paylaşım olursa vatandaşlarımızın bu ilçelerde ve bu illerde yaşayan vatandaşlarımızın daha dikkatli olacağını düşünüyorum. Daha tedbirli olacağını düşünüyorum. Ve bir kere bir de yapılması gereken şeylerden bir tanesi, biliyorsunuz bize açıklanan rakamların hepsi Covid pozitif vakaların sayıları. Ama bunun yanında e, test sonuçları pozitif çıkmasa da bütün klinik bulguları Covid'i işaret eden, Covid tedavisi gören ve vefat etmesi halinde Covid'li hastalar gibi defin işlemleri yapılan olası kuşkulu vakalar var. Bütün dünyada artık mesela İngiltere'de, Çin'de, Amerika'da bu tip vakalar da genel sayıların içerisine katılıyor. Fakat ne yazık ki Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nın verilerinde, bize açıklanan verilerinde bu istatistik tutuluyor. Ancak bize açılan, açıklanan verilerde bu sayıları göremiyoruz. Eğer bu sayılar da e, katılırsa, diğer dünya ülkelerinde olduğu gibi açıklamalara, verilere bu rakamlar da yansıtılırsa biz daha gerçekçi bir tabloyla Türkiye'nin konumunu daha gerçekçi bir yerde görme şansımız olacak. Bir kere daha söylüyorum, e, normalleşme için e, erken adımlar atıldığı hissiyatı hemen hemen herkeste belirmeye başladı. Bu konuda e, gerekli önlemlerin alınmasını istiyorum.